Merhabalar. Ben Amasya Plevne Ortaokulu 5B sınıfı öğrencilerinden Doğan Azyar. Matematiği çok severim. e-twinning projesinde olduğum için mutluyum. Bu projenin çok yararlı olacağını düşünüyorum ve arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Merhaba, ben Sayfulden Faraj. Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. 6B sınıfına gidiyorum. Matematiği sevdiğim için Hayatın Matematiği projesine katıldım.
Merhabalar. Ben Amasya Plevne Ortaokulu 5B sınıfı öğrencilerinden Yağmur Taşer. Matematiği çok seviyorum. Bu projede olduğum için mutluluk duyuyorum. Bu projenin yararlı bir proje olduğunu düşünüyorum. Herkese başarılar dilerim.
Adım Yusuf Ziya Bulut. Plevne Ortaokulu'nda 5B sınıfındayım. Hayatın Matematiği projesini çok sevdim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Elif Terken. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıf öğrencisiyim. Bu projede olduğum için çok heyecanlıyım. Bu 2 haftalık süreç içerisinde matematiği daha çok sevmeye başladım ve artık teknolojiyi boş yere kullanmıyorum. Güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Herkese başarılar dilerim.
Ben Tayfun Aslan. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. 14 yaşındayım. E-twinning projesi bence güzel bir proje. Matematik bize daha da çok sevdiriyor ve böyle güzel programlarda çalışmamızda fırsat sunuyor. Herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Melike. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. eTwinning'e katıldığıma çok mutluyum.
Merhaba, ben Halil. Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıf öğrencisiyim. Matematiği çok seviyorum. eTwinning'e katıldığım için çok mutluyum.
Merhabalar, ben Nisa Aydın. Plevne Ortaokulu'nda okumaktayım. E-twinning projesini bize matematiği sevdirdiği ve eğlenceli bir hale getirdiği için çok sevindim.
Merhaba, ben Amasya Plevne Ortaokulu'nda okumakta olan Yiğit Efe Kanar. 6. sınıf öğrencisiyim. Böyle bir projede yer almaktan mutluluk duyuyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Beyza Köse. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. 5. sınıf öğrencisiyim. Matematiği çok seviyorum. E-twinning projesinde olmaktan çok mutluyum. Herkese şimdiden başarılar dilerim.
Merhaba, ben Ebrar Kavaklı. Plevne Ortaokulu'nda okuyorum ve bu projede yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Zeynep Rana Kaba. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. Bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Yansı Köse. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. 5. sınıf öğrencisiyim. E-twinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Bu projede güzel şeyler yapacağımı biliyorum. Herkese başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Merhaba, ben Nergis. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. 5. sınıf öğrencisiyim. Matematiği severim. E-twinning projesinde olduğum için mutluyum ve arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Merhaba, ben Şeyma. Amasya Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. Matematiği çok seviyorum. E-Twinning'e katıldığıma çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Hasan Sefa Kahyoğlu. Amasya'da Plevne Ortaokulu'nda okuyorum. E-twinning projesini çok seviyorum. Herkese başarılar diliyorum.